Ayşenin Marifetli Elleriii kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Hafta sonu kahvaltısı. Bugün haşlanmış patatesten ben dört tane kullanacağım. Yeterli benim için. Hemen yarım tencereme biraz su koydum. Soydum küçük patateslerimi. Şöyle şu şekilde güzelce bölüyoruz. Bu şekilde. Büyükleri tabii daha fazla. Harika, hafif bir lezzet oluyor. Ben severek yediğim bir lezzet bu. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hemen altını açacağım bunun haşlanması için. Tamamdır. Haşlanınca arkadaşlar aşama aşama devam edeceğiz birlikte. Şimdi patateslerimize bakalım. Pişmişler mi? Evet, haşlanmışlar. Bizim için yeterli. Gayet güzel olmuş. Ben hemen bunun altını kapatayım. Hemen süzeceğim. O arada ben süzerken ocağımın altını açıyorum. Bir, e, bir tatlı kaşığı tereyağı koydum arkadaşlar. Tereyağımız erisin. Evet, halloldu. Hemen erisin bu. Güzelce içine koyacağız patatesleri. Üzerine yumurta. Harika bir lezzet oluyor. Sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar çok hafif, kolay, yanına çok fazla bir şey istemeyen bir kahvaltımız olacak. Benim sık yaptığım bir tarif bu. Şöyle bu kadar yeterli benim için. Biraz ısınsın. Tereyağı çok yakışıyor. Hani zeytinyağı kullanıyorum ben her yemeğe ama e, bu kesinlikle tereyağı çok yakışıyor. Şöyle güzelce bir her yerine gelsin. Çünkü başka hiçbir yağ kullanmıyoruz. Sadece bir tatlı kaşığı tereyağımız var. Şöyle içine bırakalım. Her yerine yayalım.
Başka tariflerim var arkadaşlar kanalımda. Kahvaltı, hafta sonu kahvaltıları. <laughs> Bugün de hafta sonu. Harika. Şöyle bir kımıldatalım yerinden. Yapışmasınlar. Tamamdır. Şöyle iki tane yumurta kırdım ben. Hemen bir miktar tuz atıyorum. Bir çay kaşığı oldu. Biraz karabiber olmazsa olmaz. O da bir çay kaşığına yakın. Şöyle birazcık bir çay kaşığı kadar da pul biberimizi ekledik. Şöyle bir yerinden oynatalım bunları. İyice çırpıyorum. Şöyle bir çevirelim. Yağlansın her yer, lezzetlensin tereyağıyla. Şöyle güzelce yaydık. Hemen yumurtasının üzerine dökeceğiz arkadaşlar. İsterseniz daha fazla yumurta da kullanabilirsiniz tabii ki. Başka baharatlar kullanabilirsiniz. Tamamen damak keyfinize bakar. Mutfak öyle güzel bir şey. Çok e, tarifin çok dışına çıkmamak şartıyla baharatlarda oynamalar yapılabiliyor. Çünkü alerjisi olan arkadaşlarımız olabiliyor. Sevmeyen arkadaşlarımız da olabiliyor. Yani çok doğal, normal. Tamamdır. Hemen kapağını kapatalım. Şöyle mis gibi kısık ateşimizde pişsinler arkadaşlar. Bakacağız. Evet arkadaşlar, patatesimize bakma zamanı geldi. Oo, maşallah. İşte istediğim bu. Şöyle altına da göstermek istiyorum size. Şöyle harika olmuş. Gerçekten harika olmuş. Şöyle göstereyim. İsterseniz bu şekilde direkt tabağa alıp yiyebilirsiniz. İsterseniz hani daha fazla kızarsın diyorsanız hani çevirip de yiyebilirsiniz ama ben görseli bozulmasını istemiyorum. Bu şekilde aldım ben tabağa, servis tabağımıza e, yumurtalı patatesimizi e, dağıtmak istemedim ben, bu şekilde olduğu gibi tabağımıza yerleştirdim. Çünkü görsel harika oluyor. Ben e, lor kullanmak istiyorum biraz. E, arkadaşlar biz lorumuzu kendimiz yapıyoruz. Doğal tamamen. Süt alıyorum. Sütümüzden hemen lorumuzu yapıyoruz. Şöyle kenarlarına koymak istiyorum. Çok sağlıklı bir kahvaltı oldu. Tavsiye ediyorum arkadaşlar, siz de deneyin, yapın. Harika oldu.
Şöyle her yerine gelsin şöyle başlara, bir de şu sona koyalım. Görselimiz güzel olsun. Biraz da şöyle tamamdır. Şimdi biraz da yeşilliklerle süslemek istiyorum. Şöyle kenara koyalım. Dereotumuz var. Şöyle yer değiştirelim. Şöyle güzel güzel süsleyelim. Çok lezzetli. Mis gibi de kokuyor. Çok kapatmayalım. Ana yemeğimiz o. Çünkü patates. Şöyle bu kadar yeterli. Tamamdır. Biraz da maydanozla süslemek istiyorum. Maydanozlar da çok tazeymiş. Çok güzel. Şöyle koyalım. Harika oldu. Arkadaşlar dediğim gibi kahvaltı tariflerimiz var kanalımızda. Ee, değişik tarifler arıyorsanız, yapmak isterseniz bakın. Onları da yapabilirsiniz. Çok lezzetli. Hepsi çok lezzetli oluyor benim kahvaltılarım. Hepsini severek yaptığım için sizlere de e, gösteriyorum. Sizler de hayatınıza katın, mutfağınıza katın diye. Çok lezzetli oldu. Harika bir, e, başka bir şey eklemek istemiyorum. Çünkü patates e, kapanmasını istemiyorum. Yani bu şekilde tamamladım ben. Ama bir tane acı biber koyabilirim. Fena olmaz. E, bu benim bahçemde. Daha doğrusu balkonum var benim. Balkonum ama bahçe gibi. Çok güzel böyle acı biberimiz var. Şöyle koyalım olmazsa. Evet arkadaşlar, Ayşenin Marifetli Elleri, ellerim bugün çok güzel bir kahvaltıyla daha sizin karşınıza çıktım. Ve harika bir sunumla tamamladım. Lezzeti de bir harika. Tavsiye ediyorum. Sizler de yapın. Dediğim gibi mutfağınıza, listenize bunu da katın. Ara ara alternatif olarak yapabilirsiniz. Sağlıklı, çok da yağsız oldu gördünüz, lor. Bir tatlı kaşığı sadece bir yağımız var, o kadar. E, abone olmayan arkadaşlarımız abone olsunlar. Abone olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. E, birlikte olduğumuz için, sürekli aynı yolda ilerlediğimiz için. Sürekli tariflerim değişik değişik olacak size. Araştırıyorum. E, sağlıklı ve hep lezzetli tarifler sunabilmek için arkadaşlar sizlere. Bugünlük tarifimiz bu kadar. Herkese afiyet olsun yapacak arkadaşlarımıza. Herkese şimdiden sağlıklı günler, afiyet olsun diyorum tekrar.